Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fire Breathing Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Oyun nasıl ateş edeceğiz? Böyle mi? Basın tutunca oluyor mu? Pikselse ateş ediyoruz şu an. Arkadaşlar oyunda şöyle bir ateş var. Güzel yapmışlar oyunu ama bir şey düşünüyorum ben. Robux'la mı? Artı iki coins al. Ateş et. beş yüz coins verdi. <clears throat> Şimdi bir kodumuz vardı. Hı.
Gidiyor değil mi?
Yanlış. Ya. Büyük mü yazacağız? Neyse. Yapmayalım. Neyse. Biz ateş alalım ya. Tamam. Bunu aldım. Nasıl ateş edeceğiz? O kötü. Hala kötü ateş ediyor.
Şimdi arkadaşlar bunun ateş meka- ateş mekaniği saçma olmuş. Ateş böyle olmaz. Arkadaşlar bu bana biraz Amber'i anımsatıyor şu. Şu arkadaşlar bana Amber'i anımsatıyor. Bakın göstereyim size şimdi bakın. Bakın biraz Amber'e benziyor ateşi. Ama Amber ağzından ateş etmiyor. Ateş ettiği şey ay meşaleden ateş ediyor. Üflüyor meşaleyi, o da ateş ediyor. Meşaleden işte öyle. Ben niye söylüyorsam artık. Siz biliyorsunuz zaten. Aa, yeni fark etti. Arkadaşlar bakın. Şurada benzin azaldıkça paramız doluyor. Şurada bir stand var. Ha, stand değilmiş. Grassland, Candyland, Chocolateland, Purple Wonderland, Space, Pumpkinland. Türkçe çevirisi der, derken Çimen Adası, Şeker Adası, Çikolata Adası, Mor Şans Adası, ee, Uzay, Balkabağı Adası. Biraz daha ateş, ateş, ateş. Şimdi şey yapacağım. Bir dakika. Abi bu ne ya? Kasarız ya. Kasarız kasarız da. Acayip zor. Baksana. Abicim. Aha. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Koş koş. Kimse fark etmemişken koşayım. Koş koş koş. Nasıl çıkacağız? Abicim ya. Bir git ya. Creeper'ı ben de öldürürüm. Creeper.
Yok bak bu adamı ben asla yenemem. Tamam. Hayır, almayacağım. Pet açacağım. Direkt petlere çabuk. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Nasıl çıktı bakayım. Uncommon çıkmış. Bir dakika. Göz mavi. Evet, uncommon çıkmış. Petler. Tıpatıp aynısı zaten. Oo. Direkt bitiyor arkadaşlar. Ah, aklıma ne geldi? Bakın. Fuel. Fuel istiyorum. Fuel der misiniz? Fuel. Ekle. Fuel. Ekle. Aa, bırak. Şimdi. Heh. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar biz şimdi kolaylaştırdı şu pet. Ama sıkıntı olacak sonraki yumurtaları alırken. Benim yakıtım bitecek. Evolve varsa çok iyi kasarız. Varmış. Harika. Evolve varmış. Arkadaşlar R deyince ne olacak? Üçlü açmaymış. Oto açma gelmemiş iyi ki. Çok şey açıyor. Uzun mu açıyorlar ya?
Aynı petten iki kere çıkması kötü oldu ya. Kaç veriyorsun? dört, bir. bir mi? Kardeşim ben seni silerim. Daha da takmam. Hadi bay. Eküp. Ama. Refil. Oo. Git. Git. Aa. Kazanmamız imkansız böyle para. Böyle para kazanmak. Biz asla yapamayız. Asla. Refil. Doldur doldur doldur. Ateş ateş ateş. Daha fazla yakıt alacağım. Ateşi daha canlandırıcı yapsalar daha iyi olurdu. Ya tamam, yorum yapmak istemiyorum. Güzel olmuş ama ateş canlandırıcı değil. Onu söyleyeceğim. Söylemek istiyorum. Abi sen dalga mı geçiyorsun benden ya? İlk baştan sekiz nokta beş şanslı çıktı diye hep Brown Cat geliyor. Ama bak yine sekiz nokta beş şanstan çıktı. Abi sıkıntı ya şu catler ya. White dog, white dog, tamam. Ekip. Seni ekipleyebiliyor muyum? Oh, iyi ki ekipleyemiyorum. Oh, canıma değsin. Oo, kasarız biz bunu ya. Ve yenile. Kas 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 kas. Yenile. Kas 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 yenile. Kas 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 kas. iki bin beş. Hadi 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 hadi. üç bin olur mu? üç bin olur mu? Arkadaşlar unuttum. Söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de videoyu bitiriyorum. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Çıkalım.